Partisi liderinin derhal ordu Lazkiye'ye gitsin gibi.
Evet, unutmadım. Ya aslında unutmuşum.
Yani aslında Türkiye ile Suriye'yi karşı karşıya getirmeye yönelik hamlelere karşı çok dikkatli olunması gerekiyor.
Aboneye özel 500 aboneye ama 869 aboneye özel yapabiliriz. Şimdi onu yapıyoruz.
Ama artık geriye dönüşün olmayacağı kanaatindeyim.
Bu mavi, kırmızı, mavi görüyorsunuz.
Şimdi burada Abdullah Öcalan'ın özelliği KCK yapılanmasının, yani bütün 3-4 coğrafyadaki Kürt yapılanmasının konfederal örgütlenmesi gibiydi. Şimdi bu da böyle kalamaz. Bunun da dönüşmesi gerekiyor çünkü her bir coğrafyadaki dönüşüm birbirinden farklı olacak.
Bir dakika.
Sizi tekrar 2011'e götüreyim.
Hemen şöyle.
Ben o sırada Dışişleri Komisyonu'ndaydım. Esad yönetimiyle vize serbestisi gündeme gelmişti ama kendi ayrıcalıklarından vazgeçmediği için bunlar kadük kalmıştı.
1000 aboneye özel de yine yapılır bu arada. Unutmazsam. Umarım unutmam hatta.
Şimdi bugün Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesiyle beraber serbest dolaşım hakkı da dahil olmak üzere. Bir de mesele
Bir dakika oldu. Bir dakika oldu.
yine baktığınızda eski dönemden bakarak bu süreci çözemezsiniz.
Bir dakika. Hadi bir dakikadır. Şunu
Şimdi artık iki ülkenin arasındaki sınır güvenliği Suriye merkezi hükümeti tarafından şekillenecek ve bölgedeki iradeler de Suriye merkezi hükümetine tabi olmasına yönelik yeşil ışık yanıyor.
yapmaya çalışıyorum.
Bu çok önemli. Yani Sinatra'nın şarkısını biliyorsunuz. I did it in my way diye Sinatra doktrini olmuştu. Yani kendi üslubunca Türkiye bir tutum alıyor. Yoksa çatışma çözümlerinde daima taraflar bir araya geliyor dünyanın her yerinde.
Bir dakika. Şöyle şunları göstereyim size.
Yani düşünün, teröristlerle görüşülmez, müzakere edilmez, mücadele edilir yaklaşımı geride kaldı.
Şöyle şunları da yaptım.
Hem müzakere ediyorsunuz hem mücadele ediyorsunuz. O çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni oluşacak anayasal yapısı belirleyecek.
Tamam.
Yani bunu niye şimdi konuşuyoruz? Vekalet savaşları dönemi bitti. Suriye'de herkes artık asli özne olacak. Bu yeni bir
Bu arada o mücadele demişken size araya bir bilgi de koymuş olayım.
Bir türlü girmedi. 2 dakika oldu. 2 dakika 13 saniye.
Aslında DEM Parti heyetinin İmralı'ya gittiği bilgisinin son dakika olarak haber merkezlerine ulaştığı anla eş anlı olarak aynı zamanda Milli Savunma Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi.
Bir dakika.
Irak'ın kuzeyinde terör hedeflerine yönelik bir operasyonun olduğu ve bunun sonucunda da iki PKK teröristin etkisiz hale getirildiği.
Galiba rengimiz yavaş yavaş geliyor.
Belki hani bunun ikisinin bir arada aynı anda olduğunu görmek, düşünmek fazla ileri bir yorum olmaz herhalde.
Hemen son şey.
Söylediğinizi destekleyen diyorsunuz.
Bir dakika.
Zaten bu fotoğraf, bu söylediğiniz fotoğraf ortadan kalksın diye diplomasi ön plana çıkıyor. Yani sonuçta insanlara deniyor ki silahı bırak ama siyaseti bırakma.
Hemen.
Silahı bırakarak siyaseti ön plana çıkar. Bütün bunlara baktığımızda hepimizin ortak sorumluluğu var. Hasan Bey'e teşekkür ediyorum ama hakikaten bu işin iktidarı ve muhalefeti yok. Hepimizin ortak sorumluluğu var. Çünkü üst konumuz, önceliğimiz barış. Barış olursa bütçemizin yapısı da değişir. Oradaki harcamalar Sağlık, sosyal güvenliğe gider.
Oluyor galiba, oluyor.
Hani deniyor ya asgari ücret meselesi varken Suriye konuşulur mu falan.
Allah.
Aslında yaşam standartının artması açısından da bunlar son derece önemli. Hani bizim Suriye'de ne işimiz var cümlesini kuranlar, Suriye'de diğer aktörlerin ne işi var cümlesini kuramadıkları zaman, bu Libya için de geçerli, Kıbrıs için de geçerli.
Ay 3 dakika 30 saniye oldu be. Bir bitmek bilmedi be.
Yani Kıbrıs'ta İngilizlerin ne işi var demeler, bizim ne işimiz var sorusunu sorduğumuzda başkasının güdümüne düşüyorsunuz.
Oldu. Sonunda. Yakın hemen. Son şöyle şunu.
Yurttaşlar bunu fark ediyor. Hani biz de buradan söylüyoruz ki yani hakikaten rotanızı yeniden ayarlayın, yeni bir döneme geçiliyor.
Şöyle şunu da hemen şöyle ezelim.
Peki Sayın Uras, peki biraz daha somutlaştırmak açısından açmak istiyorum.
O anlamda
Yani Öcalan'dan PKK bir an evvel silahlarını bırakmalı ve kendini lağvetmelidir şeklinde bir açıklama geldiğini farz edelim. Bugün ya da önümüzdeki görüşmelerden herhangi bir tanesinin sonrasında. Bu nasıl bir sonuç üretecek? Çünkü biliyoruz ki Kandil tarafının, Suriye'deki mevcut yapının Öcalan'la olan bağlantısında bir takım tartışılması gereken hususlar var. Oradan gelen açıklamalar var. Yani biraz daha somutlaştıralım istiyorum. Böyle bir açıklama geldiği zaman hemen sonrasında ne görürüz biz?
şunu görürüz, aslında süreç hızla değişti.
Abi saçmalık oldu az önce.
Bugünün konusu bile, yani biz Mart ayında görüşürken daha bu Suriye mevzu ön planda değildi ama 3 aşağı 5 yukarı bunu kestirebiliyorduk.
Parçalandı, içinden çıktı bildiğin. Şöyle çiğ köfte gibi.
Bugün konu silahları lağvetmenin ötesinde mesela Suriye'de, dediğimiz Türkiye için geçerli tabii de Suriye'de Suriye merkezi hükümetinin bir parçası olmaya doğru evriliyor ve dönüşüyor.
Şöyle sanki çiğ köfte yayıyoruz böyle lavaşa. Hop. Oluyor. Çiğ köfte.
O yüzden hani silahları bırak ve muhtemelen Mart ayındaki seçimlerde Suriye'de seçim o açıdan böyle zaten büyük ölçüde de farklı bir konjonktür var.
Oldu. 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 Çiğ köftemizi şöyle. Hop. Son hali.
Türkiye'de yeni anayasa sürecinin bir parçası ol gibi bir duruma evrildi yani.
Merhaba.
Mesele lağvetmenin ötesinde başka bir şeye dönüşme.
Parmağım. Bak şu lavaş sayın.
Yani 20 gün önce konuştuğumuz konu bugün eski de onu demek istiyorum.
Lavaşa hemen çiğ köftemizi şöyle yayıyoruz.
Peki Aslan Öztürk, size de aynısını sormuş olayım. Daha somutlaştırmak ve izleyicilerimizin Türkiye ile olan işin çıktısının ne olduğunu anlamalarını sağlamak için.
Hop.
Böyle bir çağrı gelirse silahları PKK bıraksın, kendini lağvetsin, bu benim hani açıklamamdır şeklinde bir söz gelirse Öcalan'dan hemen ertesi gün ilerleyen saatlerde biz ne göreceğiz Türkiye'de?
Hop. Dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Az önce biraz fazla <laughs> şey yaptım ya. Biraz fazla yakınlaştırdım. Tut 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 tut. Hamur işte bu kadar şey. Şaka şaka şaka. Uzak uzak uzak. Azıcık.
Güneş 2 olsun. 2 2. Ya hadi 2. 2. 2 2. 2 1. Bir eksi. Tamam. Neyse oldu galiba. Bay bay. Bay bay.